Gençler merhaba. Bugünkü dersimizle birlikte birçok öğrencinin hevesle beklediği bir konuya başlıyoruz. Yani basit makineler konusuna başlıyoruz. Basit makineler dediğimiz konu 11. sınıf mekaniğinin son konusu. Bu konuyu ezberlemeden tam anlamıyla öğrenebilmek için tork bilmeniz gerekiyor. Az buçuk iş enerji bilmeniz gerekiyor. Başka da çok bir şeye ihtiyacımız yok açıkçası. Basit makineden kastımız hakikaten basit makineler. Hatta buna ilkel makineler bile diyebiliriz. Örneğin 3 tane fotoğraf görüyorsunuz. Efes Antik Kenti'ni, Keops Piramidini ya da Sümele Manastırı'nı düşünelim. Bunların hepsi günümüzden bakıldığında o tarihlerde nasıl yapıldığı merak edilen yapılar. Yani Keops Piramidi dediğiniz şeyi milattan önce bilmem kaç bininci yılda o koca koca kayaları bilmem kaç yüz metre yükseğe nasıl çıkarttığı büyük bir soru işareti bizim için. Veya Sümele Manastırı dediğimiz şeyi dik bir yamaca nasıl inşa ettikleri yine aynı şekilde anlaşılması zor. Fakat bunu kolaylaştıran ilkel makineler var. İşte biz bunlara basit makineler diyoruz. Yani bu Mısırlı köleler piramidi yaparlarken sırtlarına tonlarca taşları alıp taşımadılar tabii ki. Bazı ilkel aletlerden faydalandılar. Örneğin Arşimed'in ünlü bir lafı var. Bana yeterince uzun bir kaldıraç verin, dünyayı yerinden oynatayım demiş. Bunun fiziken mümkün olduğunu, pratikte imkansız olduğunu tabii ki ama fiziken mümkün olduğunu göreceğiz. Biz bu basit makineleri illa piramit yapmak için, Efes Antik Kenti'nde sütunları taşımak için ya da dünyayı yerinden oynatmak için mi kullanıyoruz? Hayır gençler. Günlük hayatımızda da kullanıyoruz. Günlük yaşantımızda iş yapma kolaylığı sağlayan araçlara basit makineler denir. Basit makinelerin iş kolaylığı sağlaması ne demektir? Şimdi burayı iyi dinlemeniz lazım gençler. Bütün basit makinelerin temeli, mantığı burada yatıyor çünkü. Diyelim ki bizim bir cismimiz var. Böyle yerde duruyor. 50 Newton'luk da ağırlığı olsun bu arkadaşın. Ben bu cismi 3 metre yukarıya çıkartmak istiyorum. Ve bunu sabit hızla yapmak istiyorum. Ne kadarlık bir kuvvet uygulamam gerekir? Eğer sabit hızla götürmek istiyorsam net kuvvetin sıfır olması lazım. Newton yasalarından biz bunu biliyoruz. İlk hareketi verdikten sonra sabit hızla gitmesi için net kuvvet nasıl sıfır olacak? Tabii ki 50 Newton'luk bir kuvvet uygulayarak olacak. Tekrar söylüyorum. İlk hareketi verdikten sonra 50'ye 50 olması lazım. Yoksa cisminiz orada dururken 50 Newton uygularsanız tabii ki yerinden kıpırdamayacaktır. Çünkü duran cisim net kuvvet sıfırsa durmaya devam eder. En başta böyle 50.1'lik bir kuvvet uyguladık. Harekete geçti. Kuvvetimizi 50 yaptık. 50'ye 50, net kuvvet 0. Yukarıya sabit hızla çıkıyoruz. Bu adam yukarıya çıktığında hangi tür enerji kazandı? Hangi tür enerjisinde değişiklik var? Bir kere sabit hızla çıktığı için kinetik enerjide değişiklik yok. Yer seviyesine göre potansiyel enerji, kütle çekim potansiyel enerjisi kazandı. Onu da nasıl hesaplıyoruz? MGH ile hesaplıyoruz. MG dediğim şey ağırlık ki biz buna 50 Newton dedik. MG'ye 50 yazdım. Kaç metre yukarıya çıkarttım? 3 metre yukarıya çıkarttım. Dolayısıyla bu adam o seviyeye çıktığında 150 jüllük bir potansiyel enerji kazandı. Nereden geldi bu enerji? Enerji yoktan var olamaz. Tabii ki bu F kuvveti bir iş yaptı gençler. Bu iş nasıl hesaplanır? Enerji ünitesinden hatırlayın. Kuvvet çarpı X ile hesaplanır ve yaptığınız bu iş o cismin enerjisini değiştirir. Bu arkadaşın hiç potansiyel enerjisi yoktu. Artık 150 joule potansiyel enerjisi var. Çünkü siz bu adama dışarıdan 50 Newton'luk bir kuvvet uyguladınız ve bunu kaç metre yaptınız? Bunu 3 metre boyunca uyguladınız. 50 çarpı 3'ün 150 olması tesadüf değil gençler. Cismin üzerine 150 jüllük iş yaptığım için 150 jüllük potansiyel enerji kazandım. Şimdi burayı doğru anladıysak ben diyorum ki ben bu işi daha az kuvvetle yapamaz mıydım? Yani yine 3 metreye çıkartayım. Yine bu adam 150 jüllük potansiyel enerji kazansın. Ama 50 Newton uygulamak istemiyorum. Daha az kuvvet uygulamak istiyorum. İşte o zaman bir basit makineye ihtiyacınız var gençler. Basit makine dediğim şey şu sağ tarafta gördüğümüz ilkel bir basit makine. Bir rampadan bahsediyorum aslına bakarsanız. Biz buna eğik düzlem diyoruz fizikte. Cisminizi yine aynı yere çıkartacaksınız. Bu seviyeye çıkartacaksınız. Yani 3 metre yüksekliğe çıkartacaksınız. Ama bunu düz bir şekilde değil de çapraz bir şekilde çıkartacaksınız. Adama yine aynı enerjiyi kazandırmayacak mıyım? Evet. Çünkü neticede 50 Newton ağırlığındaki cismi ben ne yapıyorum? 3 metre yüksekliğe çıkartıyorum. Buraya çıktığı anda bu arkadaşın potansiyel enerjisi MGH'tan yine 150 Joule olacaktır. Şimdi bakın bu eğik düzlemimizin açısı, eğim açısı 37 derece olsun. Burası 90 derece. 37'nin karşısı 3 ise burası 53 olacağı için 4 metre olur. 90'ın karşısı da 5 metre olur. Ben bu adamı çapraz bir şekilde çıkartmak istiyorsam bu kuvveti çapraz bir şekilde uygulamam lazım. Newton yasalarında bununla ilgili sorular çözmüştük. Şu 50 Newtonsa burada 37 derece varsa bunu bileşenlerine ayırıyorduk. Bir tane şöyle bizi aşağı kaydırmaya çalışan bileşen, bir de eğik düzleme bastıran bileşenimiz vardı. Şu sinüs 37 yani 0,6 katsayılı bileşenimiz oluyordu. 50'nin 0,6 katsayısı 30 Newton olur. Şu bileşen de 40 Newton olur ama benim zaten bununla işim yok çünkü o eğik düzlemin normali tarafından dengeleniyor. Dolayısıyla ben bu 50 Newton'u parçaladım. İki bileşene ayırdım. Biri 30, biri 40. 40'la da işim yok. Ben bu adamı çapraz bir şekilde götüreceksem şu 30 Newton'u dengelemeliyim. Dolayısıyla uygulamam gereken kuvvet artık kaç Newton? 30 Newton. İşte istediğim şeye ulaştım. Ben dedim ki cismi 3 metre yükseğe çıkartayım. 150 jüllük potansiyel enerji kazandırayım ama daha az kuvvetle yapayım. Az önce 50 Newton'la yapmıştım bunu. Şimdi 30 Newton'la yapıyorum. Bunu yapmamı sağlayan araca basit makine diyorum ve yükün ağırlığından 50 Newton'dan daha az kuvvetle yani 30 Newton'la onu yukarı çıkartmaya da kuvvet kazancı diyorum. Kuvvet kazancı kavramını kesinlikle bilmelisiniz. Nasıl bulunur kuvvet kazancı? Taşınan yükün uyguladığınız kuvvete oranıyla bulunur. Siz yükü aldınız, dümdüz çıkartıyorsunuz. Hiçbir basit makine kullanmadınız. Taşınan yükünüz ne kadar ağırlıktaydı? 50 Newton ağırlığındaydı. Ne kadar kuvvet uygulamanız gerekti? 50 Newton kuvvet uygulamanız gerekti. Ve bu oran kaç çıkıyor? 1. Biz deriz ki burada herhangi bir kuvvet kazancı yok. Peki eğik düzlem kullandığımda, rampa kullandığımda ne oldu? Benim taşınan yüküm hala 50 Newton ama uyguladığım kuvvet 30 Newton'a düştü. Oran birden büyük bir sayı çıktı. 5 bölü 3 çıktı. 1,6 çıktı. İşte biz buna kuvvet kazancı diyoruz. Kuvvetten yaklaşık 1,6 kat kazandık diyoruz gençler. Hocam bu iş çok güzelmiş. Biz bununla dünyanın enerji problemini çözeriz. Çok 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 az iş yaparak neticede kuvvetimiz küçüldü. İstediğim enerjileri elde edebilirim. Yani yine 150 joule yaptım ama 50 Newton'la değil 30 Newton'la yaptım. Hayır gençler, bir yerden kazandık, kuvvetten kazandık ama yoldan kaybettik. Hiçbir basit makine size işten kazanç sağlamaz. Bu çok önemli. Bunu hep sorarlar. İş Dediğimiz şey ne demek? İş dediğimiz şey kuvvet çarpı yer değiştirme demek. Bu cisim yukarı çıktığında 150 joule kazandıysa siz bunu vermek zorundasınız. Eğik düzlem olsa da vermek zorundasınız, olmasa da vermek zorundasınız. Bakın eğik düzlemsiz ne yaptım? Adam yukarı çıktı, 150 joule kazandı. 50 Newton'luk kuvvet çarpı 3 metrelik yer değiştirme 50 çarpı 3'ten 150 joule'lük iş yaptığım için 150 joule kazandı. Burada farklı bir şey mi oldu? Evet hocam, kuvvet azaldığı için daha az iş yapmam gerekiyor. Hayır, öyle olmadı. Sizin kuvvetiniz azaldı ama kuvvetinizin bu cismi ittiği yol arttı gençler. Siz burada 50 Newton'luk kuvvetle 3 metre boyunca çekmiştiniz. Şimdi burada 30 Newton'luk kuvvetle 5 metre boyunca çekiyorsunuz. Ne kadar iş yaptınız? Kuvvetiniz 30 Newton oldu. 5 metre boyunca çektiniz. Dolayısıyla yine 150 Joule iş yaptınız. Basit makine size işten kazanç sağlamaz. Bu adam 150 Joule kazanacaksa sen o 150 Joule'ü vereceksin. Bundan kurtuluşun yok. Hatta biz buna %100 verimli sistem diyoruz. İdeal sistem diyoruz. Sürtünme ihmal diyoruz örneğin. 150 gerekiyorsa 150 vermen, yani yaptığın işin değişmemesi yine iyi. Ne kadar az kuvvet uyguluyorsan kuvvetten ne kadar kazancın varsa yoldan da o kadar kaybın oluyor. Uygulamam gereken kuvvet 50'den 30'a düşüyor. Ne güzel kuvvet kazancı. Ama ne oluyor? İttiğim yol da 3'ten 5'e çıkıyor. Yol kaybı aynı oran. Peki sürtünme olsaydı ne olurdu? İşte o zaman bu %100 verimli bir sistem olmazdı. Bu kuvvetin sürtünmeyi de yenmesi gerekirdi. Bu da bizi verim kavramına götürüyor. Yani diğer kazanımımıza. Mesela burada 3 Newton'luk bir sürtünme kuvveti olsaydı. Siz o zaman 30 Newton'la çekebilir miydiniz bu adamı sabit hızla gitmesi için? Hayır. 30 Newton zaten cismin kendi ağırlığının bileşeni var. 3 de sürtünme var. Sen o zaman 30'da değil kaçla çekeceksin bu adamı artık? 33 Newton'la çekeceksin. Bu kuvvet ne kadar iş yapmış olacak? 33 Newton çarpı 5 metre götüreceği için 165 Joule iş yapacak. Peki 165 Joule iş yaptığında bu kuvvet cisim ne kadar enerji kazanmış olacak? Yine 150 Joule potansiyel enerji kazanmış olacak. Sürtünme olsa da olmasa da bu adam 3 metre yukarıya çıktığında aynı potansiyel enerjiyi kazandı. Yani siz adama 150 Joule enerji kazandırmak için 165 Joule iş yapmak zorunda kaldınız. Bu sistemin verimi artık %100 değil. Kuvvetin ittiği yol 3'ten 5'e çıktı. Yoldan kaybettim diye üzüldünüz. Hadi bari kuvvetten kazandım dediniz. Orada da 50'den 30'a düşmüştük. Sürtünme varsa 50'den 30'a da düşemiyoruz. Daha az düşüyoruz. 50'den 33'e düşüyoruz. Dolayısıyla yapmam gereken iş daha da fazla oluyor. Ki gerçek hayatta böyledir. Gerçek hayatta sürtünmeler vardır. %100 ideal, verimli bir sistem elde edemezsiniz. Bunun sayısal değerini size sorabilirler ki dediğim gibi bu bir kazanım, bilmeniz lazım. Bir basit makinenin verimi nasıl hesaplanır? Bu fizikte her yerde aynı. Bunu enerjide de konuşmuştuk. Sisteme ne verdim? Onun karşılığında sistemden ne aldım? Cismi yukarı çıkarttığımda potansiyel enerji ne kazandırdım ben ona? 150 Joule potansiyel enerji kazandırdım. Aldığım şey bu. Amacım buydu zaten. Sürtünme olmasaydı basit makine sayesinde ya da basit makine olmaksızın fark etmez. Her iki türlü de ne kadar iş yapmıştı benim kuvvetim? 150 Joule iş yapmıştı. Yani ne almam gerekiyorsam onu vermiştim. Bu oran 1 çıktı. Bunu yüzde cinsinden Hesaplamak istiyorsanız 100 ile çarpmanız gerekiyor. 100 ile çarptığınızda %100 verimli bir sistem olarak kabul etmiş olduk. Sürtünme olduğunda ise ne oldu? Adama 150 joule kazandırdım. Yine 3 metreye çıkarttım ama 150 joule iş yapmam yetmedi. 165 joule iş yapmam gerekti. 150 bölü 165 birden küçük bir sayıdır. Yaklaşık 0.90'dır. Bunu da 100 ile çarparsanız veriminiz artık %90'dır gençler. Gerçek hayatta hiçbir zaman sürtünmeleri ihmal edemeyeceğiniz için veriminizin %100 olması pek mümkün değil. Basit makinelere böylece bir giriş yapmış oluyoruz. Bundan sonraki kısımda basit makine çeşitlerini öğreneceğiz. Kaldıraçlar, makaralar, palangalar, eğik düzlem, vida, çıkrık, çarklar, kasnaklar tek tek bakacağız. Kesinlikle bilmeniz gereken şey, bir basit makine size hiçbir zaman işten, enerjiden kazanç sağlayamaz. Şu arkadaş en iyi ihtimalle %100 verimli bir sistemse, örneğin sürtünme yoksa sabit kalır. Cisme ne kadar enerji kazandırıyorsanız en az o kadar iş yapmanız gerekir. Ama basit makinenin bir avantajı var. Daha az kuvvetle bu işi yapmanı sağlayabilir. İşte biz buna kuvvet kazancı diyoruz. Matematik gereği iş sabitse daha az kuvvetle iş yapıyorsam o zaman yoldan kaybetmem lazım. Örneğin cismi yükseltiyorsanız cisminiz 3 metre yükselecekse sizin 5 metre itmeniz gerekecek. Az önce verdiğimiz örnek gibi. Evrende hem oradan kazanayım hem oradan kazanayım olmaz. Bir yerden kazanıyorsam kesinlikle bir yerden kaybetmeliyim. Ağırlığı ihmal edilen çubuk üzerinde 300 Newton ağırlığındaki türdeş bir cisim 100 Newton büyüklüğündeki kuvvetle şekildeki gibi dengelenmektedir. Buna göre kaldıracın verimi nedir? Verim ne demekti gençler? Verim dediğimiz şey alınan bölü verilendir. Burada alınan nasıl hesaplanır? Verilen nasıl hesaplanır? Bakın 100 Newton'luk bir kuvvetle ben 300 Newton'luk bir yükü taşıyorum. Bu çubuğu sabit bir hızla kinetik enerjiyle oynamadan yatay konuma getirdiğimi hayal edeyim. Ne yapmam gerekir? 100 Newton'luk kuvvetle şurada x kadar hareket etmelisiniz. Bu yeşil cismi de bir nokta gibi düşünelim. Yeşil cisim bu mavi nokta olsun. Şuraya çıkmış olsun. Dolayısıyla sizin yükünüz yani bu mavi noktanız da buraya çıkmış olacak. İki tane üçgen elde ettik. Benzerlik kuracağımız bir kelebek elde ettik burada. Ben şuraya da y demiş olayım. Şimdi çubukta 1 metreye 4 metrelik fark varsa x ile y arasında da bu oran olmalı. 1'e 4 oran olmalı. Yani atıyorum burada y dediğim şey 2 metre ise x dediğim şeyin 8 metre olması lazım. Ben bunu sabit hızla hareket ettiriyorum. İş dediğim şey kuvvet çarpı yol ve bu yaptığım iş benim enerjimi değiştirecek. Sabit hızla hareket ettirdiğim için kinetikte bir değişiklik yok. Potansiyel enerji kazanacak bu arkadaş yukarı çıkınca. Yani siz bu adam yukarı çıksın diye bir iş yapıyorsunuz. Sisteme bir enerji veriyorsunuz. Ne kadarlık iş yapıyorsunuz? 100 çarpı 8'lik yani 800 jüllük bir iş yapıyorsunuz. Kuvvet çarpı yer değiştirme. Peki bunun karşılığında sizin bu yeşil cisminiz ne kadar enerji kazanıyor? Sabit hızla hareket ettirdiğim için kinetik kazanmıyor. Ne kazanacak? Potansiyel kazanacak. Potansiyel enerji ne demek? Potansiyel enerji dediğim şey MGH. Burada MG zaten ağırlık demek ki onu da 300 Newton demiş. 300 çarpı ne kadar yükseğe çıktı? 2 metre yükseğe çıktı. 300 çarpı 2'den 600 joule potansiyel enerji Kazandı. Ben sisteme 800 vermiştim. Niye 600 kazandı bu adam? Demek ki bu %100 verimli bir sistem değil. Enerjimin gittiği başka yerler var. Mesela evet biz bunu sabit hızla hareket ettirdik ama bu adamlar hareket ederken, yukarı çıkarken belki de hava sürtünmesi vardı ve hava sürtünmesini yenmek zorunda kaldık. Zaten sayılar da tutmuyor dikkat ederseniz. Yani 100 çarpı 4'lük bir torktan 400 yapıyor. 300 çarpı 1'lik torktan 300 yapıyor. Burada bir şeyler daha olması lazım. Benim bir şeyleri daha yeniyor olmam lazım. Örneğin hava sürtünmesi verimi düşüren bir faktör. Verim yüzde kaç o zaman? Alınan bölü verilen. Ben sisteme ne verdim? Ben sisteme 800 jüllük enerji verdim. İş yaptım ve dedim ki bu cisim yukarı çıksın. Peki karşılığında 800'lük çıktı mı? Hayır, ne kadarlık çıktı? 600'lük çıktı. Dolayısıyla 600 bölü 800 0.75 yapar. 100 ile çarparsanız gençler %75'lik bir verimden bahsederiz. Olayın bütün esprisi budur. Evet, bu videoyla basit makinelere bir giriş yapmış oluyoruz. Takıldığınız yerleri alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.